Bir de bilmediğim rota. Bir kere uzaktan Dereözü'nü gördüm. Orada su deposu var ileride sağda. Su deposuna inince, geçince köye doğru iniliyor ama bilmediğim rotaya girmeyeyim gece gece. Osmaniye en iyisi. Bal Müzesi'ni göreyim uzaktan. 600 rakıma varayım. Sonra dönerim geri. 10'u 5 geçe kayda başladım. Evet, kayıt buralarda bitiyor ya da bitti. Yeni kayda girecek. Bu demek oluyor ki en az yarım saat 40 dakika daha bataryamın ömrü var. Tırmanış bitene kadar bu batarya beni götürür. Allah izin verirse. Bu Ace Pro 2'nin ilk gece ve saf video plus çekim testi. Sonuçlar tatmin edici olacak diye düşünüyorum. Şu an gördüğüm manzaralar aklımda. Bunun ne kadarı görsel açıdan size yansıyacak merak ediyorum. Eve gider gitmez zaten duş sonrası direkt ona bakacağım. Videoların bitrate'ini düşürmeden ham halinin üzerine tarih saat gömüp direkt yayına verebilirim. Yarın yayınlamaya başlarım zaten videoları. Sonuçlarını çok merak ediyorum. Renk profili şu an standart. Bir de gece profili var da geceyi çekmek ne bileyim test etmem lazım. İşe gelir giderken test edeyim bari. İşin kötüsü çoraplar ıslandı. Ayaklarım hafif üşüyor. Şu an soğuğu tek alan yer ayaklarım. Çoraplarım ıslak olduğu için. Yün çorap kurur mu? Ne zaman kurur? Bilmiyorum. Kendime bir çorap bulsam iyi olur. Kışa uygun. Su geçirmez falan bulabilirsem ve sıcak tutan. Alayım geçeyim ya. Onu araştırayım ben. Ayakkabı kılıfına 2000-2500 vermek istemiyorum. Çoraba 1000 lira vermek daha makul, mantıklı gibi geliyor. Suya dayanıklı, sıcak tutan bir şey varsa.
Kılıftan daha az iş görür ama bilmiyorum. Deneriz. Nabız 140'a kadar düştü. Çünkü yokuş almıyorum desem yeri. %3 eğim var. Zaten yokuş bitti. Şu an 390 rakımdayım. Turunç'un Osmaniye yol ayrımına geldim. Buradan sağa kırıp Osmaniye yokuşuna tırmanmam gerekiyor. Aynı kol ufakta. Rublede de en büyük dişliği alıp en küçük viteste tırmanmaya başlamalıyım. Çünkü burada eğim hep %10 ve üzeri. Kadansı 50'nin üstünde tutarsam belki rahat olur. Evet, buradan sağa kıracağız. Ayın önü bulutlarla kaplama olsun. Sağa kırarken çakıl taşları var. Onlara dik girmek istiyorum. Buradan girebilirim. Evet, benim yolum. Nabız 160'a çıktı. Eğim %10'un altında hala. Kalkmam lazım. Vites büyüteyim. Kan dolaşımım toparlansın. Bacaklardaki tam hayal ettiğim gibi tadı çok güzel çıkıyor. Buralar yumuşak. Eğim %10'un altında. Hava sıcaklığı burada kaç derece?
11. 1 derece düştü. Saatle alakalı da olabilir. Rakımdan bağımsız. 160 nabız, %5 eğim. Fıtı fıtı devam. Çekenin önünü açayım bari. Yine tırmanmaya başladım. Vücut sıcaklıyor. Eğim %12,5 ama yeni girdiğimden sert gelmiyor. Fethiye'deki Orhan kadar iyi süremesem de sürüyorum. Orhan çılgın. Kadir Kelleci bile adamın sürüşlerine yorum yapıyor.
Rakım 460. Zirveye 140 kaldı. Eğim %14. Kadans 50'lerde kaldı. Yeni favori yokuşum Osmaniye. Son 2,5 yılda Turunç yokuşunu 41 kere tırmandım. Ama Osmaniye yokuşuna belki dördüncü çıkışım. Cüneyt bu arada İspanya'ya gitmiş. Adam mevsim değiştirdi. Almanya'dan İspanya'ya. Bey gibi sürüyor. Bugünkü rotasını merak ediyorum. Eve gidince yorum yaparım. Dün İspanya'daki ilk sürüşünü yaptı. Kar kış kıyametten kurtuldu bir süreliğine.
Sol taraf cami yanına gidiyormuş. Cami yanını bilmiyorum. Belki bir ara denerim. Ama gündüz vakti yapmam lazım o işi. Osmaniye'ye 2 kilometre kalmış. Doğru. Rakım 490. Burada iniş var. Fermuar çekeyim. Montun fermuarı. Tamam, güzel. Oho! Yavaş ve temkinli indim. Dönüşte de tam aynı şekilde hareket etmeliyim. Soğuk asfalta güvenmiyorum. Ace Pro 2'ye geçtiğim için daha doğrusu yüküm hafifledi. Artık formanın arka cebinde ya da sele altı çantamda güç bankası taşımıyorum. Cebimde iki yedek bataryam var.
Çok güzel oldu ya. Aslında bu yokuş daha çıksa ben çıkarım. Yokuş inişe geçiyor. Gene eve gidince Google Maps'tan kontrol edeyim. Selimiye tarafına doğru iniş var. Çok inmeden çıkış devam ediyorsa ben Osmaniye'nin de ötesine geçerim. Tırmanışı arttırmak için. Gerçi şey var aklımda ya. Bugün çıksaydım o rotayı yapardım. Gökbel yokuşunun D400'den sağa sapıp orman yoluna girip yaptığımız tırmanış. Ah, orası aklımda. 887 metre mi ne aralıksız tırmanış var orada. Eğim %10. Öldürmüyor da güldürmüyor da. Orta karar. Nabız 160. Kadans düşük 100. Kadans 45. Belde hafif bir ağrı var. Hafif. Belim zayıf kalıyor herhalde. 530 rakıma geldik. Zirveye son 70. Allah var, Osmaniye çok zorlamıyor. Ama performansı da çıkmıyor. Dinlene dinlene çıkıyorum.
Amigo Nuri, Amigo Nuri, Amigo Nuri. Buradaki taşlar biraz oynak. Onu fark ettim. Fener maçı var. Amigo Nuri, Amigo Nuri, Amigo Nuri ya. Hafiften ayaklarım üşüyor. Islandığı için herhalde. Ama tabandan üşüyor.
Su içeyim bari be. Oh, şükür. Osmaniye'ye vardık. Zirveye son 20-25 metre. Rakım 465 yazıyor ya, yanlış o. Şu an 573 rakımdayız. O tabelayı oraya koyalım ben. <laughs> Geçen sefer diyorum yol bilgisayarım hatalı. Eve gidince Strava'dan baktım. Cidden yokuşun tamamını alınca, Bal Müzesi'nde geçince 595 rakıma varıyorsun. Şu an 575 rakımdayım zaten. Tabelaya 465 yazmış sığırlar. Köy eskiden daha mı aşağıdaydı? Tabelayı yukarı mı getirip taşıdılar, ne yaptılar? Rakım bilgisi yanlış. Amico Nuri, Amico Nuri, Amico Nuri ya. Önümü kapatmam lazım. Evet, kapattım. Geç olmadan kapattım. Bu önemliydi. Çünkü vücut terli ve hafif soğuk. Rüzgar da, hava da hafif serin. Of, görüntü süper ya. İnşallah kamera güzel çekiyordur. Asfalt, yerdeki asfalt, soğuk asfalt suyla müthiş görüntüler veriyor. Ben yazın burayı niye çıkmadım hiç ya?
Amigo Nuri. Amigo Nuri. Amigo Nuri ya. Amigo Nuri ya. 580 rakıma geldik. Çok güzel oldu be. Ya şunun keyfi başka hiçbir şey de yok ya. Gündüz çıkmadığıma üzülüyordum ama gece çıktım ya. Çok iyi telafi ettim. Hafif yağmura yakalandık ama ceketi test etmiş olduk. Ceket sağanakta biraz su geçiriyor altına. Zaten tamamıyla su geçirmez değil. Suya karşı bir yere kadar dayanıklı. Amigo Nuri, Amigo Nuri. Görüntü enfes ya. Vallahi enfes ya. Mest ola ola çıkıyorum. Üzüldüğüm tek nokta tırmanış bitiyor. Geri döneceğim. İtfaiyeciler iş başında. Hacı Ağaç yangın ekibiymiş. İşte burası da Marmaris Bal Evi. Ben buraya Bal Müzesi diyorum. <laughs> Hemen devamında ne var? Amos Gazı Araştırma Merkezi.
Oo, burada rüzgar var. Bu rüzgara çok takılmamam lazım. Hatta bu rüzgarda fotoğraf bile çekmemem lazım. Bu rüzgar adamı çarpar. Şu ilerisi benim dönüş noktam. Oraya kadar gidiyorum. Oradan aşağı inmeyip U yapıp geri döneceğim. Amico Nuri, Amico Nuri. Bu arada Fatih Topçu'yu takipten çıktım ben ya. Strava'da.